Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte daha önceki videolarımızda yaptığımız bir R C kumandanın bu sefer de alıcı kısmını gerçekleştireceğiz. Elimde şöyle bir P C B var. Bu P C B P C B Way'den geldi. Daha doğrusu ben tasarladım, P C B Way'de ürettirdim ve şöyle bir kutu içerisine geldi. Bu kutunun içerisinde de P C B Way'in altıncı yılına özel bazı özel şeyler var. Yani ufak tefek hediyeler var. Paketi açmadan önce bu videoda aslında tam olarak ne yapacağımızdan bahsedelim. Uzun zamandır uğraştığım videolarda sürekli olarak karşılıklı alıcı verici kumanda seti kullanmam gerekiyor. Bundan dolayı da artık bu ihtiyacımı hızlı çözebilmesi için kendim üretmeye karar verdim. Biliyorsunuz önceden bir tane kumanda yaptık ve gerçekten çok iyi bir kumanda oldu. Bu kumandanın satışıyla alakalı zaten bana çok fazla soru geldi. Kumandayı da şu anda sizin ulaşabileceğiniz bir hale getirmeye çalışıyorum. Ve bu olduğunda bu videonun ve diğer videoların da altına mutlaka ekleyeceğim. O yüzden arasında videoları kontrol edebilirsiniz ki zaten sosyal medyada özellikle Instagram'dan beni takip ediyorsanız orada bununla alakalı güncellemeleri paylaşacağım. Ve bu arada bir önceki videoda da çok efsane bir proje yaptık. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz yine onu da kart kısmına bırakıyorum. Şimdi gelelim bu projeye. Bu proje gördüğünüz gibi böyle ufacık boyutlarda, yaklaşık olarak üç santime dört santim gibi boyutlarda üzerinde N R F bulunan ve otuz iki U dört gibi bir gelişmiş bir işlemci bulunan, çok sayıda servo motor veya farklı çıktılar bağlayabileceğiniz pinler bulunan bir kart. Bu kart sayesinde aslında alıcı verici gerektiren uzaktan kumandalı araçların hepsine bunu yerleştirerek N R F yirmi dört kullanarak kullanacağımız araçları veya sistemleri uzaktan kumandalı hale getirebiliyoruz. Hatta sadece bu kartı kullanarak, mesela o ürettiğimiz kumandayı kullanmadan bu kartın bir tanesini alıcı, aynısından bir tane daha yapıp onu da verici olarak bile kullanabilirsiniz. Ve tabii ki kumandamız nasıl versiyon bir ise bu kart da versiyon bir, versiyon iki de birazcık daha küçük hale getireceğim. Ve bu kartla gerçekten aklımda efsane projeler var. Kartın üstündeki tabii ki çoğu komponent S M D olduğundan dolayı burada bir lehim işlemi yapmamız gerekiyor. İsterseniz bu kartın üretim aşamalarını hep birlikte inceleyelim. Öncelikle tasarlayacağınız devrenin devre şemasını çizmeniz gerekiyor. Bu devre şemasında mesela işlemcinin hangi bacağı başka hangi komponente bağlı olacak ve hangi bacağına bağlı olacak bunları belirtiyorsunuz. Bu devre şemasından emin olduktan sonra artık P C B'nin tasarımına geçiyorsunuz. P C B tasarımına geçtiğinizde de artık bu bağlanan yolların nereye nasıl gideceğine karar veriyorsunuz ve tabii ki yolun kalınlığı, işte akım geçecekse yüksek kalınlıkta veya malzemenin yerleşimine karar vermeniz gerekiyor. Tüm bunları doğru yaptıktan sonra da Gerber dosyalarını almanız gerekiyor. Gerber dosyalarını aldıktan sonra artık P C B way nokta com adresine girdikten sonra kartınızın buraya boyutlarını girmeniz gerekiyor. Mesela benimki kırka otuz milimetre ve toplamda on tane üretmek istiyorum. İki katmanlı bir P C B çizdim ve thickness'ta bir nokta altı, yani standart kalınlık benim için yeterli olacak. Burada hesapla dedikten sonra size zaten şu yan tarafta hemen hesaplanmış bir fiyat gösteriyor. Bunun dışında kargoyu değiştirdiğinizde fiyatlar çok ciddi değişebilir. Ben genellikle D H L ile tercih ediyorum, daha hızlı ulaşması için. Eğer standart bir P C B tasarladıysanız, yani çift katmanlı ve ekstra bir özelliği olmayan P C B tasarladıysanız burada herhangi bir şey değiştirmeden direkt üretime gönderebilirsiniz. Kendi kişiselleştirmek istediğiniz yerlerde mesela burada kartın rengini seçebilirsiniz. Ben burada genellikle mavi seçiyorum. Bunun dışında herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bir de minimum delik çapını ve minimum track spacing kısmını doğru girmeniz gerekiyor. Zaten yanlış girdiğiniz takdirde de bir sonraki aşamada Gerber dosyasını kontrol eden mühendisler Burada sizi uyarıyorlar. Save to cart dedikten sonra artık Gerber dosyalarınızı yüklemeniz gerekiyor ve benim bu ürettiğim P C B'ler toplam iki üç günde üretildi ve on gün içerisinde elimde oldu. Bu arada üretim dahil on gün içerisinde. Yani toplamda kargo yedi günlük bir zaman tuttu. Bu şekilde size P C B'den çok uygun fiyatlı siparişlerinizi verebilirsiniz. Tabii bu noktadan sonra artık kargomuz bu şekilde geliyor. P C B ile biz uzun zamandır çalıştığımızdan dolayı artık bazı özel hediyeleri de gönderiyorlar. Gerçi bu eşantiyonları bütün müşterilerine gönderiyorlar ama bazen ekstra şeyler de koyabiliyorlar. Mesela burada bir kalem göndermişler. Bunun dışında şurada benim P C B'lerim var. P C B'lerin şu içerisinde bir tane de şöyle altıncı yıla özel bir rozet gibi bir şey var. Yine P C B'den yapılmış şekilde. Burada iki tane sticker var ve stencil var. Şu an stencil'in ne olduğunu açıklamayacağım. Birazdan göstereceğim. S M D lehim yapacağımız için buna ihtiyacımız var. Ve burada çok süper bir cetvel var. Bu cetvel üzerinde genellikle kullanılan paketler, yani komponent paketleri var. Mesela tasarım yaparken bunun boyutu neymiş şeklinde güzelce bakabiliyorsunuz. Hatta şurada delik size'ları da var. Onlara da buradan istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Fontların büyüklükleri, arka tarafı çevirdiğinde farklı kılıftaki şeyler. Mesela yol kalınlıkları var şurada. Yani P C B tasarlarken işinize yarayacak her şey bu cetvelin üzerinde mevcut. Ve bunun dışında bir adet de tişört göndermişler. P C B Way tişörtü ve kutu içeriği kaba olarak bu şekilde. Yani küçücük P C B'ler için bayağı büyük bir kutu. Yani P C B haricinde de aslında bayağı bir eşantiyon göndermişler. Bu arada normal P C B'ler, yani deep socket P C B'leri lehimlerken normal havya ve lehim kullanarak yapıyorduk bunu. Ama bu sefer şu stencil'i kullanacağız. Stencil dediğimiz aslında şöyle bir çelik levha. Bu çelik levha üzerinde bizim P C B'lerimize uygun şekilde delinmiş delikler var. Ve ikisini birbirine denk getirdiğiniz, üst taraftan da sıvı lehim sürdüğünüzde burada lehim yapmamız gereken her yere sıvı lehim bulaşmış olacak. Biz de komponentleri üzerine yerleştirip sıcak hava tabancasıyla tutarak rahatça lehim yapabileceğiz. Şimdi yapmamız gereken stencil ile bu kartın üzerine sıvı lehim çekmek. Sıvı lehimi çektikten sonra zaten komponentleri yerleştirip lehim işlemine geçeceğiz. Şu an son durumda ilk katın stencilini kullanarak şuradaki sıvı lehimleri çektim, görüyorsunuz. Yolların üstünde artık sıvı lehimler var. Ve bunları normalde sıcak hava tabancasıyla üflettiğinizde tabii ki ilk önce komponentleri koymanız gerekiyor. Direkt oraya lehim işlemi gerçekleşiyor. Ama benim şu an sıcak hava lehim istasyonum yok. Sıcak hava tabancam var. Belki onunla deneyebilirim bir ihtimal. İlk önce komponentleri dizeceğim. Komponentleri dizdikten sonra belki kalem havyayla, belki de sıcak hava tabancasıyla yapacağıma karar vereceğim. Şimdi bu kartın komponentlerini dizmeye başlayalım.
Kartımızı tamamladık. En azından S M D malzemelerini taktık ve dip malzemelerini de taktık. Şu an sadece üzerine takmadığımız N R F modülümüz kaldı. Yani bizim kablosuz iletişimi sağlayan modülümüz. Onu takmamamızın da bir nedeni var. Normalde I S S P pini ben bu kart üzerinde bırakmadım. Yani aslında buradaki işlemciye bir bootloader atmamız gerekiyor. Kartı küçük yapabilmek için ekstra bir I S S P koymak yerine bu N R F'e giden bacaklardan bu I S S P pinlerini kullanmak istedim. O yüzden hatta şuraya ekstra da bir tane pin koydum. Bu pinler sayesinde ek I S S P pini olmadan ilk önce bootloader atacağız. Sonra N R F'i buraya montajladığımızda kart kullanılabilir hale gelecek. Ve şu aşamada bootloader atmadan önce de kartın ilk elektriksel testini yapmış olacağız. Herhangi bir yerinde bir kısa devre var mı veya kart düzgün çalışmaması için bir yerde bir kopukluk var mı, bunlara bakmamız gerekiyor. Peki bu kartın içerisine bootloader neden atacağız? Biliyorsunuz Arduino kartları var. Arduino kartların Arduino olabilmesi için buradaki işlemcinin üzerinde bir ön yükleme kısmı var. Yani sizin Arduino programıyla haberleşebilmesi için ve o kartın Arduino gibi davranabilmesi için içerisine bir bootloader atılıyor. Bu bootloader siz program attığınızda değişmiyor. Bootloader'ı atmak için daha farklı bir yöntem var. Bootloader sürekli olarak sabit kalıyor. Ve siz her program attığınızda program hafızasındaki yer değişiyor. O yüzden bootloader da silinmiyor. Şimdi bu karta bootloader atacağız. Bu arada bootloader'ı Arduino I D E içerisine atabiliyorsunuz. Hatta böyle farklı bir işlemciye Arduino bootloader'ı atacaksanız yine Arduino kartınızda bootloader atma işlemi için kullanabiliyorsunuz. İlk yapmak istediğim artı ile eksi arasında kısa devre var mı ona bakacağım. Farklı yolları ve birkaç tane noktayı kontrol edeceğim. Kartta bir problem yoksa bilgisayara bağlayıp bootloader atma işlemini gerçekleştireceğim. Kartı şöyle bir incelememiz gerekirse de burada bir adet U S B girişimiz var. Genel olarak programlamayı buradan yapacağız. Hemen üst kısmında bir terminal var. Bu terminalden güç girişini gerçekleştireceğiz. on iki volta kadar güç girişi yapabiliyorsunuz. Burada iki tane kişiselleştirebilir butonunuz var. İstediğiniz fonksiyonlarda kullanabilirsiniz. Ben ne olur ne olmaz diye ekledim.
Burada R X T X ledlerimiz var. Şurada bir adet kırmızı ledimiz var. Ve burada on tane genel amaçlı kullanabileceğiniz, isterseniz buralardan servo veya E S C sürebileceğiniz on tane pin var. Ve burada da dip kılıfla bir N R F takabileceğiniz alan var. Tabii ki buraya uzun N R F de takabiliyorsunuz. Onu engelleyen bir şey yok. Hangi menzili isterseniz ona göre tercih edebilirsiniz. Arka tarafı çevirdiğimizde ise burada bir işlemci ve işlemcinin çevresel komponentleri var. Herhangi bir fonksiyonel bir şey yok arka tarafta. Yani biz kartın böyle ön tarafını, üst kısmını daha çok kullanacağız. Bootloader'ı atma işleminde kablo lehimleme işlemlerini gerçekleştirdim. Zaten şöyle geçici olarak lehimledim, dikkat etmişsinizdir. Çünkü bunları çıkaracağım. Oraya N R F lehimleyeceğim. Bunun dışında bir adet de Arduino kullanmam gerekiyor. Ben burada Arduino Uno kartını tercih ediyorum. Ve Arduino I D E'sini kullanacağız. Bu Uno kartını programlayıcı olarak kullanabilmemiz için bu yukarı kısımdan Example'a gelip buradan Arduino I S P kısmına gelmemiz gerekiyor. Ve Arduino I S P'ye tıkladığınızda bir yazılım penceresi zaten açılacak. Bu yazılım penceresini direkt Arduino Uno'nun içerisine atmamız gerekiyor. Ve tabii ki kartı bilgisayara bağladıktan sonra burada Uno'yu seçmemiz gerekiyor ve doğru portu seçmemiz gerekiyor. Burada Tools kısmında port seçimini de yaptıktan sonra artık yazılımı Arduino Uno'nun içerisine atabilirsiniz. Ve bunu normal Arduino Uno kartı, Leonardo kartı, Mega kartı herhangi bir Arduino içerisine attım. Bu yazılımı attıktan sonra şimdi bunu bilgisayardan çekeceğim enerjisini kesmek için ve daha sonra bu iki kart arasındaki bağlantıları yapacağım. Bu arada video içerisinde bağlantılar için bir şema falan vermiyorum. Videoyu durdurmak falan çok zor oluyor. Bu sebepten dolayı yazdığım blog yazılarına bakabilirsiniz. Blog yazılarına ulaşmak için de ilge ipek nokta com adresinden veya bu adresi zaten video açıklamasına koyuyorum. Oraya gidip tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi gerekli kablo bağlantılarını yapma vakti. Şimdi kablo bağlantılarını yaptım. Bu an biraz kritik çünkü karta elektrik vereceğim. Voltmetreyle bazı kontrolleri yaptım ama tabii ki tüm kartı kontrol etmek çok mümkün değil. Yani en azından kısa vakitte. Şimdi takacağım. Eğer bir patlama çatlama olmazsa kartımız çalışacak diye tahmin ediyorum. Şu an işlemci ısınmıyor. Burada herhangi bir sıcaklık da yok. Yani şu an için herhangi bir problem kartta görünmüyor. Boş bir sayfa açtım. Daha sonra atmak istediğiniz bootloader Leonardo olduğu için gelip buradan Arduino Leonardo'yu seçtim. Arduino Leonardo'yu seçtikten sonra da şu an Uno'nun bağlı olduğu portu seçmem gerekiyor. Çünkü onu programlayıcı olarak kullanıyoruz ve burada da programmer olarak da Arduino S I S P seçili olması gerekiyor. Arduino I S P değil. Buna dikkat edin. Şu aşağıdaki seçenek olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra artık yine Tools kısmında Burn Bootloader deyince şu aşağıda zaten bilgilendirmeler çıkıyor. Sizin bilgilendirmeler farklı çıkabilir. Benim ayarlarım birazcık değişik çünkü sonradan değiştirdim daha doğrusu. Burada writing gibi şeyler gelecek. Bu da bootloader'ın yazıldığı anlamına geliyor. Zaten Arduino'nun üzerindeki ışıklar da, daha doğrusu kartımızın üzerindeki ışıklar da yanıp yanıp sönmeye başladı. Şu anda karta yazma işlemi tamamlandı. Yani Arduino ile bu kartı birbirinden ayırıp artık ürettiğimiz kartı bilgisayarda kodlayabiliriz. O zaman kodlama kısmına bence hemen geçelim.
Kod kısmına ilk olarak kumandanın kodundan başlayalım. İçerisine kod attıktan sonra artık alıcı kısmına geçeceğiz. Aslında bu kodun tek yapması gereken şuradaki joysticklerden, potansiyometreden ve butonlardan aldıkları verilerin hepsini sadece karşı tarafa göndermek. Yani burada herhangi bir hesaplama yapmayacağız. Asıl hesaplama alıcı kısmını yapacağız. Yani buradaki gelen veriyi değerlendirme kısmını alıcı kısmına bırakıyoruz. O yüzden vericinin kısmı gayet basit ve bununla alakalı zaten güzel bir doküman yazmıştık. ilge ipek nokta com'a gittiğinizde bu kumandanın dokümanına ulaşabilirsiniz. Bu arada illa bu kumanda elinizde olmasına gerek yok. Normal bir N R F ile Arduino'yu bağlayarak da bu kodu kullanabilirsiniz. Gayet de güzel çalışan bir kod. Tabii mesela ben kullanacağım butonları, joystickleri buraya atadım. Siz bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz veya direkt bunu da kullanabilirsiniz. Kumandamı bilgisayara U S B yardımıyla bağladım ve bu kodu içerisine doğru kart, bu nano olması gerekiyor ve daha doğrusu daha sonra da old bootloader olması gerekiyor ve com dörde bağlı bu. Bunu upload ediyorum. Burada herhangi bir problem yaşamadık. Buradaki upload işlemi tamamlandı ve bunu bilgisayardan çekeceğim. Şimdi sıra geldi alıcı kartımızın kodunu yazmaya. Görüyorsunuz bu N R F modülünü de üzerine artık lehimledim ve kullanılabilir hale geldi. Programı atmak için bu kartı da bilgisayara bağlıyorum. Gördüğünüz gibi ışığı üzerinde yandı ve kodu atarken de şurada R X T X pinleri var. Onlardan ışıklar gelecek. Önce ama isterseniz biraz kodu anlatayım. Buranın kod kısmında da yine standart N R F'in ayarlamaları var. Bir adres var. İki tane N R F'in birbirini görebilmesi için. Daha sonra çıkış, giriş veya servo atak kısımları var ve burada da datanın okunma kısmı var. Tüm data burada okunuyor ve burada serial monitöre yazdırıyorum. Birazdan bunu da size göstereceğim. Ve bazı servoları, bazı analog çıkışı ve iki tane de dijital çıkışı kontrol ettiğimizi size göstereceğim. İsterseniz bu kodu da hemen bilgisayara atalım ve bilgisayara atarken şurada R X T X pinlerimiz var. Onlar da yanacak ve tabii ki burada seçmemiz gereken Arduino Leonardo. Çünkü böyle bir firmware bootloader daha doğrusu içine gömmüştük ve COM on dörde bağlı. Gerisini ayarlamaya gerek yok. Compile dediğimizde içerisine atacak. Görüyorsunuz ledler böyle kıpır kıpır oynuyor burada. Şimdi bunu da attık ve bunu serial monitör açacağım şimdi. Serial monitöre gelen verileri buradan okuyabileceğiz. E, kumandamda şu an pil takmadan powerbank ile çalıştıracağım. Birazdan pil takacağım. Ve gördüğünüz gibi veriler gelmeye başladı. Şöyle joystick'i oynattığımda mesela buradaki veri değişti. Sağa sola oynattığımda diğer veri değişiyor. Az oynatırsam da az oynuyor şöyle gördüğünüz gibi. Şurada da pota bağlı son verimiz. Potu da gördüğünüz gibi böyle çevirdiğimde şöyle size de göstereyim isterseniz. Potu çevirdiğimde yine ekrandaki veriler değişiyor. Joystickleri oynattığımda değişiyor. Yani artık bu şu anlama geliyor. Kumandadan aldığımız verilerle karşı taraftaki R X T X'i kumanda edebiliriz. Ve aynı zamanda R X T X'imizde herhangi bir bağlantı probleminin olmadığını ve bu ikisi arasında artık iletişim kurup robotlarımıza veya R C araçlarımıza bu ikiliyi kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bu arada bu verileri çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı da seri bir şekilde burada verileri alabiliyoruz. Şimdi isterseniz servomotor bağlayıp veya motor bağlayıp onlarla bu verilerin hepsini görelim.
Evet, bu kısımda yazılımımızı attığımıza göre şimdi test kısmına geçebiliriz. Bu arada kadraja sığmadığı için birazcık büyük servoyu çıkardım buradan. Şimdi bunlarla test edeceğim. Burada bir adet fan var. D C motor olarak bunu düşünebilirsiniz. Yani P W M kontrolü. Burada bir adet servo var ve iki tane L E D'im var burada. Şimdi L E D'leri bir yakarak başlayalım. Gördüğünüz gibi butonlara bastığımda L E D'leri istediğim gibi yakabiliyorum. Bunu farklı şekillerde de programlayabilirsiniz bu arada. Ve unutmamak gerekiyor ki şu joysticklerde de yine butonlarım var. Şimdi gelelim servoya. Servoyu buradaki pota atadım. Yani istediğim gibi yine bunun kontrolünü yapabiliyorum gördüğünüz gibi. İsterseniz hatta farklı açılarda, mesela yarıdan sonra farklı yöne, yarıdan sonra farklı yöne gibi şeyler de veya farklı hızlarda kullanabilirsiniz. Bunun dışında buradaki motora şuradaki joystick'i atadım. Mesela şu an hızlandırdım. Bu tarafa doğru getirdiğimde de yavaşlatıyorum. Gördüğünüz gibi hızı değişiyor. Şu anda durdu. İsterseniz bu fanın kuvvetini bunlara da atabilirsiniz. Yani burada yapabildiğimiz şeylerin zaten kısıtı yok. İsterseniz dijital kontrol, isterseniz servo motor kontrolü, isterseniz de P W M motor kontrolü, brushless motor kontrolü yapabileceğiniz gibi her şeyi destekleyen bir alıcımız oldu. Hem kumandaya hem de alıcı P C B'ye sizin ulaşabilmeniz için de çalışmalarımı sürdürüyorum. Bunlarla ilgili de gelişmeleri yine video açıklamasına bırakacağım. Ama dediğim gibi bu P C B'ye sahip olmadan da blog yazısını okuyarak buradaki çalışmanın aynısını yapabilirsiniz. Siz sadece belki bir delikli pertinaksa kurarak bu işlemleri tamamlayabilirsiniz. Bu arada bu alıcıyla acayip fikirler var aklımda. Yapacağımız R C projelerde mesela bununla bir uçak yapabiliriz, bununla bir araba yapabiliriz, tekne yapabiliriz. Onlar da bu direkt olarak bu alıcıyı kullanacağım. Veya yapacağımız farklı robotik projelerde yine bu alıcıyı kullanacağım. Bu arada N R F'lerin menzil testini falan merak eden arkadaşlar da var. Yine bu alıcıyı kullanarak sizinle N R F'lerin menzil testini yapacağız ve bunu sizinle paylaşacağım. Umarım yaptığım kartı siz de beğenmişsinizdir. Tüm kullandığım kodları yine aşağı kısımda paylaşıyorum. Sorularınız da olursa yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Ve bu alıcı verici setiyle eğer sizin aklınıza farklı projeler gelirse onları da benimle paylaşın. Bu projeleri sizinle birlikte gerçekleştirelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer bana bu konularda, yani proje yapmam konusunda destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmanız yeterli. Çünkü yapacağım anlaşmalarda ve sponsorluklarda tabii ki kanalın abone sayısına bakılıyor. Bu ne kadar yüksek olursa daha büyük sponsorluklar, yani daha büyük projeler anlamına geliyor. Eğer sen de bu tarz videolarda, bu tarz projelerde izlemek istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Çok fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.